Bu dersimizde arkadaşlar oturma hızıyla ilgili kapsamlı bir problem çözeceğiz. Bize verilen on beş metre kalınlığında sıkışabilir bir siltli kil katmanı üzerinde ve altında geçirgen birimler var. Dolayısıyla çifte drenajlı bir katman. Burada sondaj yapılmış. Şuradan ortadaki siltli kil katmanından numune alınmış. Laboratuvarda test edilmiş. Test edilen numunenin kalınlığı iki santimetre, ödometre veya konsolidasyon testinde ve e, tabii bunun drenaj yolu uzunluğu bir santimetre olacak. Bunu unutmayalım. E, deneyde e, deneysel veriler e, Kasa, e, Taylor'ın e, karekök zaman yöntemiyle değerlendirildikten sonra karekök T parametresi yedi virgül yirmi beş dakika bulunmuş. Bizden istenenler bu zeminin konsolidasyon katsayısını hesaplayınız. E, yapılan oturma hesaplamaları bu siltli kil katmanında e, proje yükleri altında toplam oturmanın, proje yükü dediği şuraya gelecek olan bir binanın temele ilettiği, zemine ilettiği yük veya bir köprü ayağının ilettiği yük. Bu yük altında bu katmandaki toplam oturmanın bir virgül iki metre olduğunu göstermiş. Arazi toplam oturmanın yüzde doksanının gerçekleşmesi için gerekli süreyi e, bulunuz. Buna göre, e, bu verilenlere göre. Burada da ipucu olarak drenaj yolu uzunluğunu yedi yüz elli santimetre almanız e, verilmiş. E, efendim, e, laboratuvarda değiliz artık çünkü arazideyiz. Başka siltli kil katmanında yükleme başladıktan beş yıl sonra siltli kil katmanının tepesinden beş, üç metre aşağıdaki noktada konsolidasyon yüzdesini bulunuz. D şıkkı yükleme başladıktan beş yıl sonraki ortalama konsolidasyon derecesini hesaplayınız. Bu, bu C ve D birbiriyle e, çok e, karıştırılabilir e, açıklamalar ya da e, cevaplar istiyor. E, buna dikkat edelim. Buna göre E şıkkı siltli kil katmanında beş yıl sonraki oturmayı hesaplayınız. D şıkkında bulduğumuz cevaba göre. F şıkkı da siltli kil katmanının yarım metre oturması için gerekli süreyi hesaplayınız. Şimdi e, öncelikle problemde e, bize verilen bilgileri, sayısal verileri şu sarıyla e, bir kenara e, özetliyoruz. Bu ben burada özetledim ama size problem verildiği zaman siz bunu kendiniz yapacaksınız. C V hesabı için drenaj yolu uzunluğu bir santim, laboratuvardayız, bunu unutmayalım.
E, Taylor'ın karekök zaman yönteminden bulunan karekök T parametresi yedi virgül yirmi beş dakika. Önce bunu karekökten kurtarmak için karesini alıp altmışla çarpıyoruz. Saniye cinsinden karşılığını buluyoruz. E, toplam oturma ya da konsolidasyon oturması. Şu alt simgeleri karıştırmayalım. Bakın burada S T, S C var. S C konsolidasyon oturması ya da nihai oturma. S T ise alt simge küçük t, belli bir t zamanındaki oturma. Onu gelince açıklayacağım. Toplam oturmamız ya da konsolidasyon oturmamız veyahut da nihai oturmamız bir virgül iki metre, yüz yirmi santimetre. Bu tür verileri santimetreye dönüştürmekte, zamanı saniyeye dönüştürmekte her zaman bir yarar vardır. E, arazideki drenaj yolu uzunluğumuz e, katman çifte drenajlı olduğu için on beş metre, iki H'nin karşılığı on beş metre, dolayısıyla H eşittir ya da H D R eşittir bu durumda yedi buçuk metre arazideki e, drenaj yolu uzunluğu ya da yedi yüz elli santimetre. Şimdi bizden istenenlere bakacak olursak A şıkkında e, bu zeminin yani siltli kil katmanının konsolidasyon e, katsayısını istiyor bizden. Meşhur form-, formülümüzü yazıyoruz. E, bize verilen şu karekök T yüzde doksan e, konsolidasyona karşılık geldiği için e, şu çizelgeden hatırlayalım. yüzde doksan konsolidasyona karşılık gelen e, boyutsuz zaman faktörü sıfır virgül sekiz yüz kırk sekiz. Bunu çok çok aklımızda tutmamız gerekecek. Çokça kullanacağız çünkü. E, gelelim. Evet, yerine yazdık. C V'yi arıyoruz, bilmiyoruz. T belli, üç bin yüz elli dört saniye. Drenaj yolu uzunluğu belli, bir santimetre, onun karesi. Sonuç, e, zeminin e, konsolidasyon katsayısı bu zeminin iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi dört santimetre kare bölü saniye. Problemin B şıkkında bizden istenen arkadaşlar, e, proje yükleri altında toplam oturma bir virgül iki metreymiş. Bu bir virgül iki metre bilgisini B şıkkında kullanmayacağız. Belki daha önce verilmesi gerekirdi. Kafanızı karıştırmasın. E, B şıkkında bizden istenen bilgi bu toplam oturmaya gerek kalmaksızın hesaplanabilen şu: arazide toplam oturmanın yüzde doksanının gerçekleşmesi için gerekli süre. Şimdi e, yine biz meşhur formülümüzü yazıyoruz. Bakın, pardon, şuradayız. E, burada e, arazideki konsolidasyonun yüzde doksanının hesaplanması için yine boyutsuz zaman faktörümüzü sıfır virgül sekiz yüz kırk sekiz alıyoruz. E, Zemin için sıkışabilir siltli kil katman için hesapladığımız konsolidasyon katsayısı bu. iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi dört santimetre kare bölü saniye. T'yi arıyoruz. yüzde doksanının gerçekleşmesi için oturmanın, nihai oturmanın yüzde doksanının. Drenaj yolu uzunluğumuz, bakın arazideyiz artık. yedi yüz elliyi kullandım. Bu, bu sayılara dikkat edin. Bakın H D R için burada bir var, burada yedi yüz elli var, burada üç yüz var, burada tekrar yedi yüz elli var. Hangi durumda hangisini kullanacağımızı lütfen şaşırmayın arkadaşlar. Bunları yerine koyduktan sonra, e, ne bulmuşuz? Bu on, on beş metrelik, e, siltli kil katmanının katmanında gerçekleşecek nihai oturmanın yüzde doksanı kaç yılda gerçekleşiyormuş? elli altı yılda. Şimdi arkadaşlar bir sıkışabilir katmanda ince zeminlerde, e, konsolidasyonun yüzde yüzünün, e, karşılığı zaman olarak sonsuz. Şu grafikten de bulabiliriz. Sonsuz değilse de hani formüllere göre sonsuz çıkıyor da, e, çok uzun bir zaman, mesela şu grafiğe bakın. Hiçbir zaman şu eğri T, T U eğrisi bakın yüzde yüz eğrisini, şeyini, değerini, U'nun yüzde yüz değerini kesmiyor. Sonsuza gidiyor. Asimtot. Zaten oturmaların büyük kısmı, e, yüklemeden sonraki kısa zaman aralığında meydana geliyor. E, tekrar şeklimize dönecek olursak problemimize, e, bakın, e, yüzde doksanı elli altı yılda meydana gelmiş. Eğer, e, şu tabloya göre T'yi yüzde doksan dokuz alsak, e, yüzde doksan dokuz zaman için şuradan, e, şu formülden hesaplayalım isterseniz. E, yüzde doksan dokuz konsolidasyon oranı için, e, şurası ne olur? yüz eksi doksan dokuz bir kalır. birin logaritması sıfır. Şu, şu terim dolayısıyla tamamen sıfır olur. E, konsolidasyonun yüzde doksan dokuz oranında gerçekleşmesi için boyutsuz zaman faktörümüz bir virgül yedi yüz seksen bir olur. Onu da, e, az önce yaptığımız şekilde formülde, e, yerine koyarak, e, bir T hesaplamak gerekirse şurada yaptığımız gibi bakın katmandaki nihai oturmanın yüzde doksan dokuzunun gerçekleşmesi için gerekli süre yüz on sekiz yıl bulunur. yüzde doksanı elli altı yılda gerçekleşiyor. yüzde doksanla doksan, doksan dokuz arasındaki o yüzde dokuzluk kısımsa, e, ne yapıyor? Bakın elli altıdan yüz on sekize ne var? altmış iki yılda gerçekleşiyor. Dolayısıyla pratik amaçlar için arkadaşlar oturma hesaplarında yüzde doksan konsolidasyon süresi genellikle yeterli. Ondan sonraki süreler gerçekten, e, hesaplama, hesaplama yoluna gitmemek için, e, gitmemek adına yeter, yeterli yani. Sonrası gereksiz. E, T doksandan sonraki, e, Süreler gerçekten gereksiz. C şıkkına geçelim. Siltli kil katmanında yükleme başladıktan beş yıl sonra, beş yıl sonra siltli kil katmanının tepesinden üç metre aşağıdaki noktada konsolidasyon yüzdesini bulun. Yükleme başladı şuraya. Bizden istenen şu seviyeden üç metre aşağıdaki konsolidasyon yüzdesini buluyor. Bu yüzde ile konsolidasyon derecesi, ortalama konsolidasyon derecesi çoğunlukla birbiriyle karıştırılıyor. Lütfen e, yine karıştırmayalım, şaşırmayalım. İkisi farklı şeyler. Bunun için arkadaşlar yine me- meşhur formülümüz D şıkkında. E, şu T'yi arıyoruz ama kim için? Bakın, pardon, e, C şıkkı diyecektim, affedersiniz. C şıkkında şu T'yi arıyoruz. Konsolidasyon katsayımız beş yıl, üç yüz altmış beş gün, seksen altı bin dört yüz saniye. Fakat drenaj yolu uzunluğumuz üç yüz santimetre ya da üç metre. Çünkü tavandan, üst sınırdan üç metre aşağıdayız. T'yi bulduk sıfır virgül kırk yedi. Şimdi büyük Z'yi bulacağız. Boyutsuz derinlik faktörü. O da küçük z eşittir büyük H idi. Küçük z üç metre, yüzeyden üç metre, tavandan üç metre aşağıdayız. Büyük H ya, ya da e, drenaj yolu uzunluğu çifte drenajlı olduğu için yedi buçuk. Sonuçta büyük Z eşittir sıfır virgül dört. Şimdi bu T eşittir sıfır virgül kırk yedi ile e, Z'nin şu sıfır virgül dört değerini kullanarak grafikten bakın ne bulacağız. Grafiğimize gidelim. Evet. Z eşittir e, sıfır virgül dört. E, şurası sıfır virgül sıfır beş, sıfır virgül bir, şurası sıfır virgül yirmi beş, sıfır virgül otuz, sıfır virgül otuz beş, sıfır virgül kırk. Şu çizgideyiz. Nereye gideceğiz arkadaşlar? O çizgiyi devam ettiriyoruz. Nereye kadar? Ee, nereye kadar? kırk ile elli arasında kırk yediye kadar. Şimdi otuzdayız, kırktayız. Ee, elli yerimizi mi kaybettik? Dur bakayım, şu elli idi. kırk beş, şu kırk. Evet, şuradayız. Şuradayız, bakın şu aralıktayız. kırk, elli, kırk yedi yaklaşık şu nokta desem büyük T'nin sıfır virgül kırk yedi değeri. Oradan aşağı iniyorum. İz düşürüyorum. Şaşırmadan. Evet, şu nokta. yüzde yetmiş altı, sıfır virgül yetmiş altı veyahut da yüzde cins-, cinsinden sıfır, yüzde yetmiş altı.
Ee, C şıkkının cevabını da bulduk. D şıkkında bizden istenen e, yükleme başladıktan beş yıl sonra e, ortalama konsolidasyon derecesini hesaplayın. Şimdi bakın bu C şıkkında hesapladığımız e, şuradan üç metre aşağıdaki konsolidasyon e, miktarıydı. Şimdi ise bizden beş yıl sonra katmanın, e, sıkışabilir katmanın tamamındaki ortalamayı soruyor. Evet, bunun için meşhur formülümüzü yazıyoruz. E, T'yi arıyoruz burada. Oradan bir şeye gideceğiz. E, konsolidasyon katsayımız yine beş yıl üç yüz altmış beş gün sekiz bin seksen altı bin dört yüz santimetre saniye ve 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 arkadaşlar drenaj yolu uzunluğumuz katmanın tamamının kalınlığı söz konusu olduğu için tamamındaki ortalamayı aradığımız için e, drenaj yolu uzunluğunu alacağız burada yedi yüz elli. Sonuç boyutsuz zaman faktörü sıfır virgül sıfır yedi yüz elli altı. Şimdi bundan e, U ortalamayı e, hesaplayacağız bizden isteneni. Bakın U ortalamayı hesaplamak için iki tane formülümüz vardı. Ben tekrar şuraya gidiyorum. E, şunu mu kullanacağız? Şunu mu kullanacağım dokuz on formülünü yoksa dokuz on on bir formülünü mü? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar e, ne bulduk T'yi? Bakalım tekrar. D şıkkında sıfır virgül sıfır yedi yüz elli altı. Bakın sıfır virgül sıfır yedi yüz elli altı nerede? Ee, şuradayız. Şurada veya şunda şunun arasındayız. Buralarda e, U yüzde altmıştan küçük olduğu için bakın U'nun yüzde altmış değeri şurası. Biz yukarıda olduğumuz için şu formülü kullanacağız. dokuz onu, dokuz on biri değil arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Ee, dokuz nokta on numaralı formülümüzü yazdık. T sıfır virgül sıfır yedi yüz elli altı pi bölü dört U ortalamanın karesi. Buradan U ortalamayı çektiğimiz zaman beş yıl sonra katmanın tamamında sıkışabilir e, sifli kil katmanın tamamındaki ortalama konsolidasyon yüzde otuz bir. E şıkkında bizden istenen e, buna göre beş yıl sonra oturma ne olur? Bakalım. Şimdi beş yıl sonra ortalama e, oturma ya da ortalama konsolidasyonumuz e, sıfır virgül otuz bir Ya da yüzde otuz bir idi. E, U ortalamadan beş yıl sonraki net oturmayı bulmak için şu formülü kullanıyoruz. Burada U ortalama sıfır virgül otuz bir, konsolidasyon oturması veya nihai oturma bir virgül iki metre ya da yüz yirmi santim idi. Biz neyi arıyoruz arkadaşlar? beş yıl sonraki oturmayı arıyoruz. Şu S T dediği küçük t, T süresi, süresi burada süremiz beş yıl. beş yıl sonraki oturmayı arıyoruz. Bunu oranladığımız zaman otuz yedi santimetre buluyoruz. Son olarak e, siltli kil katmanının elli santimetre ya da sıfır virgül beş metre, metre, metre oturması için gerekli süre ne kadardır? Bunu bulacağız. Şimdi e, F şıkkında e, yine E şıkkında kullandığımız şu formülü kullanacağız. E, bu sefer e, e, S T'nin yerine elli santimetreyi koyuyorum. beş yıl sonraki, pardon, e, e, ne demiş? Burada artık e, süremiz yok. E, onu göz ardı edelim. Şu toplam oturma, şu otur, şu toplam oturmamız S C. Şu da e, süresini e, bilmediğimiz, bizden sorulan zamanda e, meydana gelecek olan oturma. Yani S T zamanındaki oturma. Sonuç oranladığımızda sıfır virgül dört yüz on yedi. Ee, yine e, ortalama bakın bu sıfır virgül altıdan küçük olduğu için o iki formülden dokuz nokta on numaralıyı kullanıyoruz. U ortu burada yerine koyduğumuzda boyutsuz zaman faktörünü sıfır virgül yüz otuz altı buluruz. Buradan küçük t'yi çekeceğiz. sıfır virgül yüz otuz altı yerine koy. Konsolidasyon katsayısı. Bunu bilmiyoruz, arıyoruz. Bizden isteniyor. Drenaj yolu uzunluğumuz halen bakın e, yedi yüz elli çünkü katmanın tamamıyla ilgileniyoruz. Sonuç dokuz yıl. Şunları karşılaştırın. beş yılda otuz yedi santim, dokuz yılda elli santim ve yüzde doksanı da elli altı yılda gerçekleşiyor. Yani yüz yirminin yüzde doksanı ne yapar? Hemen şuradan çarpacak olursak yüz yirmi çarpı yüzde doksan yüz sekiz e, santimetre eder. yüz sekiz santimetrelik oturma da elli altı yılda gerçekleşiyormuş. Bunlar son derece makul sayılar. Birbiriyle karşılaştırarak yaptığımız işlemin doğru olduğunun olduğunda sağlamayı e, unutmayalım lütfen. Ve son olarak arkadaşlar e, bu konudaki e, yeteneğinizi geliştirmek için bu problemi karekök t'yi, katman kalınlığını, toplam oturmayı değiştirerek ve dahi C D E şıklarında size verdiğim beş yıllık süreyi on yıl alarak bu problemi tekrar çözünüz. İsterseniz yine bu sayıları değiştirerek kendiniz de yeni çözümler elde edebilirsiniz.